Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda özdeşlikler ve çarpanlara ayırmanın temel özelliklerini göstermeye çalışacağım. Birinci olarak bu harfli ifadelerde en temel prensip arkadaşlar birinci step ortak paranteze almaktır. Ortak paranteze almak şu demektir. Ortak paranteze almak f çarpı g artı f çarpı h gibi ibarelerde ortak olan değişkenleri bir kere yazmak demektir. Bunu bir kere yazdığınız zaman iki kere yazmanıza gerek yoktur. Yani g artı h şeklinde yazabilirsiniz. İşte biz bu f'e ortak diyoruz. Ortak parantez olarak ifade düzenlemiş oluyoruz yani. Özetlemiş oluyoruz. Dolayısıyla bu harfli ifadelerde ilk düşünmemiz gereken adımdır arkadaşlar. İkinci adım değişken değiştirme yöntemi. Bazı ibareleri çarpanlara ayırmak zordur arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Değişken değiştirerek basitleştirmeye çalışıyoruz. Örneğin x kare eksi x'in karesi eksi 2 tane x kare eksi x eksi 3 eşittir 0 denklemin çözün dedi. İfadeye bakarsanız kareyi açarsak çok karışık bir ibare gelecek. Ama dikkatimi çeken burada birbirine benzeyen ifadeler var. İşte bu ifadeleri aynı harfi vererek denklemi basit bir denkleme dönüştürmeye biz değişken değiştirme diyoruz. Ne yapıyoruz ama m eşittir x kare eksi x olduğunu unutmuyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu denklemi normal 3, 1, eksi artı dolayısıyla m eksi 3, m artı 1 eşittir 0'a getirdikten sonra m gördüğümüz yere tekrar değişkenimizi yerine yazarak ifadeyi çarpanlara ayırmış oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar değişken değiştirme kompleks ifadeleri basitleştirmek için kullandığımız bir köprüdür arkadaşlar. Diğer bir ifade ise özdeşliklerdir arkadaşlar. Özdeşlikler eşitlikler demektir. Bu eşitliklerde birinci en önemli eşitliğimiz tam kare. Tam kare parantez kare demektir. Yani a artı b'nin parantez karesi a eksi b'nin parantez karesi şeklidir. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin iki katı. Birincinin karesi, ikincinin karesi, eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katıdır. Dolayısıyla bu iki ifade a kare b kare, a kare b kare eşit olduğu için iki sayının toplamının karesi iki sayının farkının karesinden 4 kere çarpımları kadar fazladır arkadaşlar. Ve bu prensipte karşımıza çok kullanacağımız bir prensip, çok gelen bir özellik. Tam küp ise arkadaşlar parantez küp demektir. Yani a artı b'nin küpü A eksi B'nin küpü demektir. Bu açılım yukarıdaki açılıma benzer. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin 3 katı çarpı kendisi. Birincinin, özür dilerim, birincinin küpü, ikincinin küpü 3 katı. Birincinin küpü eksi, ikincinin küpü eksi, birinci ile ikincinin 3 katı çarpı kendisi. Bunlara da küp açılımı diyoruz arkadaşlar. Tam küp açılımları. İki kare farkı ise iki tane karenin farkının topçuk şekilde açılması. Yani toplamlarıyla farklarının çarpımına biz iki kare farkı diyoruz arkadaşlar. Pratik olarak topçuk diyoruz arkadaşlar. Ve bu bir kanun gibidir arkadaşlar. Her zaman karşılaşacağımız temel prensiplerden bir tanesidir. Küp toplamı küp farkı ise çok akılda kalmayan, çok unutulan bir özdeşliktir arkadaşlar. Bunlar da dikkat ediniz tam küplerden farklıdır. A küp artı B küpün açılımları ya da A küp eksi B küpün açılımlarıdır. A artı B ile başlar, tam kareye benzer. A kare eksi AB artı B karedir. Buradaki hile bunların ters olmasıdır işaretlerin. Bunu açarsak A eksi B ile başlayacak. A kare artı AB olacak artı B kare. Bu işaretler birbirinin ne olacak? Tersi olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burada yaptığımız arkadaşlar kurallar polinomlarda kullanacağımız temel işlemler arkadaşlar. Bunlar o kadar önemli özdeşler ki az olmasına rağmen çok kullanılan özdeşlerdir. Mesela buradaki tam kareler özellikle x artı 1 bölü x gibi ibarelerde çok karşılaşacaksınız. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Bakınız toplam kareleri toplama. Mesela küplerde çok karşılaşacaksınız. X artı 1 bölü x'in küpü, birincinin küpü, ikincinin küpü artı birinci ile ikincinin çarpımı 3 katı çarpı x artı 1 bölü x. Dolayısıyla bu tip soruları çözerken bunları çok kullanacağız arkadaşlar. Çok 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 kullanacağız. X kare eksi b kare ise tamamen özel bir şeydir. Arada eksi olan her şey açılabilir arkadaşlar. Mesela a küp eksi b üzeri 4 de açılabilir. A üzeri 3 bölü 2 eksi b kare a üzeri 3 bölü 2 artı b kare şeklinde açılabilir. Dolayısıyla verilenler arasındaki ilişkiyi kullanıp hangisini nerede kullanacağınızı çok iyi anlamanız lazım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.